Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ıslak kek yapacağız. İlk videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İlk başta bu iki tane yumurta ve bir bardak süt, pardon, iki tane yumurta ve bir bardak toz şekerimizi karıştırıyoruz. Bembeyaz olana kadar. Şöyle. Böyle kıvama geldiği zaman, böyle beyazlaştığı zaman artık içine bir bardak sütümüzü ilave edeceğiz. Bir bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Ve bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 3 yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Ve şimdi bunu karıştırıyoruz. Elenmiş 2 su bardağımız unumuzu ilave ediyoruz. Bu da ikinci bardağımız. 1,5 paket kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Bu birinci paketimiz. Fırınımıza koyduk. 35 dakika olmasını bekleyeceğiz. Kekimiz pişerken tavaya yarım su bardağından biraz fazla toz şekerimizi ekliyoruz. Ve 2 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1,5 bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Bu da bir buçuğumuzu ilave ediyoruz. Bu kadar yeter. Şimdi bunların hepsini karıştırıyoruz. Karıştırarak fırınımızdan çıkarttık. 10 dakika bir dinlenmesi olacak. 10 dakika sonra böyle keseceğiz. Sonra üstüne yaptığımız, hazırladığımız sosumuzu dökeceğiz arkadaşlar. Kekimizi kestik ve hazırladığımız sosu üzerine döküyoruz. Ve sosumuzu döküyoruz güzelce. Hindistan ceviziyle cevizle süsledim. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Islak kekimiz hazır. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.